Herkese merhaba. Şu anda Sağlık Mahallesi'nde yapımına devam etmekte olduğumuz Payitaht Konakları projemizdeyiz. Payitaht Konakları projemiz toplamda 4 adet bloktan oluşmakta. 3+1 daireler ve ticari dükkanlardan oluşmaktadır. Payitaht Konakları projemizin hemen kuzeyinde Emniyet Genel Müdürlüğü, batısında Çağsu Hastanesi ve Köroğlu Devlet Hastanesi, güneyinde ise Atatürk Orman Parkı bulunmaktadır. Şu anda devam etmekte olan projemiz hakkında bilgi almak için ofisimize bekliyoruz ve buradan da örnek dairemizi tanıtmaya sizlerle beraber geçeceğiz. Şu anda Payitaht Konakları projemizin örnek dairesinin giriş kısmındayız. Giriş kısmındaki çelik kapımız ahşap desenlerle kapladık yine. Yine profillerimiz siyah profiller. Hemen giriş kısmının sağ tarafında bir tane portmantomuz var. Portmantonun kulpları siyah. Yine kapıyla beraber uyumlu olması için. Ve aynı şekilde yine burada aynalı bir portmanto kullandık. Bunun nedeni ise günlük yine ihtiyaçlarımızı karşılayabilmesi için. Yine aynı şekilde portmantomuzun üzerindeki tasarımla beraber gergi tavanımız, ışıklı gergi tavanımızdaki tasarım birbiriyle uyum halinde olması için bu şekilde bir tasarım uyguladık burada. Devam ettiğimizde portmantomuzdan, antremizden hemen sağ tarafımızda bir tane alaturka tuvaletimiz var. İçine girdiğimizde yine burada bir tane aynalı bir dolabımız var bu şekilde. İçinde raflar olan, günlük ihtiyaç karşılayabilecek şekilde. Burada enerji ihtiyacı olduğunda enerji ihtiyacı karşılayan bir prizimiz mevcut. Yine EC marka musluklarımız burada. Yine alt tarafında ise eşya depolamak için dolabımız mevcut. Yine burada da aynı şekilde burada yine musluğumuz açmalı kapamalı değil, kaldırmalı. Bunu yine hijyen ve kullanım bakımından bu şekilde biz daha iyi olacağını düşündüğümüzden dolayı böyle tercih ediyoruz. WC'mizden çıktıktan sonra hemen karşımızda, karşı tarafımızda, girişin karşısında mutfağımız var. Mutfak kapımız yine arya kapı ve camlı bir kapı kullanıyoruz burada. Yine aynı şekilde burada dolaplarımız oldukça geniş ve kullanışlı dolaplarımız burada mevcut. Yine burada da yine siyah kapılarımız, siyah lavabomuzla beraber bir uyum içinde burada. EC musluğumuz yine burada ve burada bir tane detayımız var. Şöyle gösterelim. Burada dişli prizlerimiz mevcut. Bu dişli prizlerimiz diyelim ki aynı zamanda farklı bir aletlerle çalışmamız gerektiğinde buradan herhangi bir kablo vesaireyi kötü görüntü engelliyoruz bu amaçla. Bunlar oradan işlemimizi hemen tamamlayabiliyoruz. Yine hemen sol tarafımızda burada TV ünitesi hazırlığımız ve uydu sistemi hazırlığımız burada mevcut.
Ve yine aynı şekilde burada da ekstra olarak ışıklarımızı açıp kapatmak için ve ekstra bir enerji ihtiyacı karşılamak için prizimiz mevcut. Burada ankastremiz için yine prizimiz mevcut. Doğalgaz hazırlığımız burada hazırlanmış durumda. Ankastre için her şey hazır durumda. Devam ettiğimizde balkonumuza doğru. Burada fırın yerimizde yine aynı şekilde enerji sistemleri, enerji için prizimiz mevcut. Burada yine geniş raflarımız mevcut. Buzdolabı yerimizin yeri belirlenmiş durumda ve prizleri mevcut. Ve yine aynı şekilde biz bütün kullanılabilecek alanları değerlendirmek için burada da ufak bir böyle bir raf sistemi yaptık. Yine ECA peteğimiz ve burada da yine aynı şekilde ECA'nın buharlaşma kutusu mevcut. Mutfağımız bu şekilde. Buradan balkonumuza geçiyoruz. Balkonumuza geçtiğimizde hemen sağ tarafımızda kombi hazırlığı için sıcak soğuk su giderleri, yoğuşma giderleri mevcut. Şu anda burası inşaat halinde olduğu için elektrik çekilmiş, buraya sadece priz takılacak. Yani kombi aşaması, kombi için bütün hazırlıklarımız burada tamamlanmış olacak. Burası 3+1 için oldukça geniş bir balkon. Biz dediğimiz gibi projelerimizde balkonlara çok önem veriyoruz. Projelerimizde balkonlar bizim için çok önemli. Çünkü özellikle pandemi aylarında balkon insanlar için çok önemli bir yere sahip oldu. O yüzden dolayı biz taslak aşamasından projenin son anına kadar balkonlarımızı kanunlarımıza vermiş olduğu sınıra kadar kullanmaya çalışıyoruz. Balkonlar hem kış bahçesi olarak sonradan kışın kullanılabiliyor, hem de nefes alma, ayrıyeten bir nefes alma için, bizim nefes alma ortamı için balkonları biz oldukça fazlasıyla kullanmaya çalışıyoruz projelerimizde. Şu anda oturma odasında bulunmaktayız. Oturma odamızın kapısı camsız kapı olarak kullandık ve yine varyo kapı. Burada TV ünitesi hazırlığımız ve uydu sistemi hazırlığımız burada mevcut. Ve yine aynı şekilde enerji sistemleri ekstra olarak enerji sistemleri burada prizlerimizi yerleştirdik. Ve yine aynı şekilde ECA peteğimiz ve ECA buharlaşma kutumuzu da yine aynı şekilde burada yerleştirdik. Buradan oturma odamızdan yavaş yavaş salonumuza doğru geçelim. Salonumuza geçtiğimizde yine burada TV ünitesi hazırlığımız burada mevcut. Hem TV ünitesi hem enerji burada hazır. Yine aynı şekilde hem burada ve hem orada iki taraflı olacak şekilde salondaki bayanların salondaki dizilimini aynı kalmaması için sürekli olarak sıkıldıklarını değiştirme imkanı sağlayabilmek için iki tarafı da mevcut şekilde koyduk. Yine aynı şekilde burada ECA peteğimiz ve buharlaşma kutularımız hem burada hem orada olacak şekilde salonumuzda mevcut. Yine aynı şekilde 8 santim yüksekliğindeki ahşap süpürgeliklerimiz burada mevcut. Ve yine laminat derzi parkemiz de burada şu anda mevcut durumda. Buradan yavaş yavaş çocuk odamıza doğru geçelim.
Çocuk odamıza geçtiğimizde yine aynı şekilde kapımız camsız kapı kullanıyoruz çocuk odalarında. Burada yine TV ünitesi hazırlığımız ve enerji hazırlığımız burada hazır. Yine aynı şekilde burada ECA peteğimiz ve buharlaşma kutusu yine mevcut. Ve ekstra olarak da yine enerji sistemleri, enerji için priz buraya yerleştirdik. Ebeveyn yatak odamıza doğru gelmiş bulunmaktayız şu anda. Ebeveyn yatak odamızda yine uydu sistemi ve enerji burada priz yerleştirilmiş durumda. Hemen arka tarafımıza döndüğümüzde yatak başlarımızın prizleri burada proje aşamasındayken belirlenmiş durumda ve şu anda da uygulanmış durumda. Yine aynı şekilde burada yine ECA peteğimiz ve buharlaşma kutumuz da mevcut burada görülmüştür. 8 santim yüksekliğinde ahşap süpürgeliğimiz ve derzi parkemiz de burada mevcuttur. Burada boydan bir aynamız var. Bu ayna iki işlevi karşılıyor. Bizim giyinme odamıza geçişteki kapımız oluyor ve aynı zamanda da bizim günlük rutin boydan aynamız olmuş oluyor. Giyinme odamıza doğru yavaş yavaş geçersek giyinme odamıza giriyoruz. Giyinme odamıza girdikten sonra burada hemen çekmecelerimiz, yeni çekmecelerimiz burada var. Yeterli düzeyde olacak şekilde çekmecelerimizi buraya dizayn ettik ve uyguladık. Yine aynı şekilde üst taraflarında askılıklarımız ve üst taraflarında valiz ve vesaire malzeme koymak için dolabımızı yerleştirdik. Yine burada da kısa askımız ve bayanların oldukça seveceği çoklu raflarımız burada mevcut. Yine üst taraflarına yine ve malzeme, eşya koymak için boşluk bıraktık. Hemen giyinme odasından ebeveyn duşuna geçiyoruz. Bu şekilde duşumuza girdikten sonra yine burada bir kaymaz seramiğimiz var. Ve burada yine duş başlığımız, robotik başlığımız var mevcut. Yine ECA musluklarımız krom. Burada da havalandırmamız mevcut. Burada duşumuzun kapısı bu şekilde kapanıyor. Ve şöyle dik durduğumda bu şekilde de açılıyor. Ebeveyn duşumuz da böyleydi. Giyinme odamızla beraber dışından yatak odamıza doğru çıkıyoruz şu anda. Şimdi buradan yatak odamızdan genel banyomuza geçelim. Genel banyomuza geçtiğimizde burada hemen altında çamaşır makinesi yerimiz, üstünde yine kurutma makinesi yerimiz mevcut. Bu kurutma makinesinin olmayan müşterimiz için ortasına kapak atabilir ve önüne de bir kapak atıp burayı da raf gibi kullanabiliriz. Yine üstünde de eşya koymak için bir alan bıraktık biz böyle. Hemen lavabomuzun üstünde bir tane aynalı böyle dolabımız var. Dolabımızın içinde raf sistemleri mevcut. Günlük ihtiyaçlarımızı karşılamak için tasarladık. Yine ECA musluğumuz ve yine altında eşya muhafaza etmek için dolaplarımız var.
Burada yine krom basma tuşumuz, krom musluğumuz ve krom havlu panomuz burada mevcut. Ve yine klozet kapağımız asansörlü olacak şekilde mevcut. Buradan duşumuza geçtiğimizde ise duşumuzda yine kaymaz bir malzeme seramiğimiz var. Burada robotik duş başlığımız. Duş başlığımız yine burada mevcut. Havalandırma kısmımız burada mevcut. Ve yine aynı şekilde buradaki duşumuzun kapısı da bu şekilde kapanıyor. Ve bu şekilde de tekrardan açılıyor. Genel banyomuz bu şekildeydi. Şimdi holümüze devam ediyoruz. Şu anda holümüzdeyiz. Holümüzde bir tane EC marka peteğimiz ve buharlaşma kutumuz burada mevcut. Yine aynı zamanda ışık sistemlerimiz, gergi tavanımız burada da yine aydınlık bir ortam sağlamak için oldukça yeterli düzeyde. Burada bir tane prizimiz var. Bu prizimiz antre ve holdeki enerji ihtiyacı karşılayabilmek için buraya bir tane biz priz yerleştiriyoruz. Yine ışıklarımızın açma kapama burada prizleri mevcut. Sağlık Mahallesi'nde devam etmekte olan projemiz Payitaht Konakları'nı sizlere tanıtmaya çalıştım. Projemizde görmüş olduğunuz bir eksik ya da bir eleştiri var ise bizlere yorumlarda yazmaya çekinmeyin. Sizlerin yorumları bizlerin için değerli. Devam etmekte olan projemizde şu an gezmiş olduğumuz örnek daire, biz müşterilerimize örnek daire yapıyoruz ki hayali bir ürün, hayali bir şey satmıyoruz. O yüzden dolayı gelen kişiler inşaatı devam etmiş olsa dahi gelen kişiler almak istediği daireyi görüyor ve ona göre alıyor. O yüzden dolayı biz Altundağ İnşaat olarak devam etmekte olan bütün projelerimizde örnek dairemizi yapıyoruz ve gelen kişiler, gelen müşterilerimiz dairesinin hangisi olacağını ve hangi malın kullanıldığı, hangi kalite kullanıldığını görüyor ve ona göre alıyor. Siz de devam etmekte olan projelerimiz hakkında bilgi almak için ofisimize bekliyoruz ve erken indirim fırsatlarını kaçırmamak için hepinizi ofisimizde çay kahve içmeye bekliyoruz. Hoşça kalın, iyi günler.